Ey maşallah. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun aradır ilk videomu çekiyorum. Karşınızda altmış iki sıfır altı Deutz traktör. Yaklaşık bir yıldır hiç video çekmiyorum. Refik ustamız normal tek çeker altmış iki sıfır altıyı çift çekere çevirdi. Orijinal parçalarını aldı traktörün. Kendisi çift çekere çevirdi. İlk defa tarla performansını yapıyor. Ne yapıyor lan bu? Yalnız traktör çok seri arkadaşlar. Egzoza baksana, ay maşallah. Yalnız traktör çok seri. Ee, dörtte on numara pulluk tam yeterli oluyor ama buna beş, beşlik, on ikilik bile az gelir yani. Hay be. Egzoza bak, egzoza. Refik Usta'yı biliyorsunuz zaten. Önceden videolarını da attım. Garaj videosunu da üstte etiketlerim, oradan izleyebilirsiniz. Telefon numarasını da yorumlara bırakırım.
Egzozu da çok iyi. Benim için tamam. Ya ben, ben... Evet arkadaşlar, Refik Usta'nın galerisindeyiz, garajındayız, tamirhanesindeyiz. Görüyorsunuz burada traktör sayısı her zaman değişiyor. Ama genelde altı yediden aşağıya düşmüyor. yirmiye kadar çıkıyor. Şimdi Refik Ustamızın bugün burada video çekmemizdeki amacımız şu. yetmiş dokuz model tek çeker altmış iki sıfır altı modeli bu. Yanlış söylemiyorum. Tek çeker bu traktör. Orijinali tek çeker. Refik Usta bu traktörü direkt çift çekere çevirdi. yüz sıfır altısı var biliyorsunuz, şu arkada duruyor heybetli. Şimdi Refik Ustamızla da kısa bir röportaj yapalım. Traktör hakkında genel bir bilgi versin bize. Burada da aynı zamanda Refik Usta'nın içeride de traktör tamirlerine devam ediyor. Selamünaleyküm Refik Ustam.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Hamdolsun, sizler nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Refik Ustam, bu traktör hakkında bir kısa bilgi alabilir miyiz senden?
Ee, çift çeker hakkında mı?
Evet.
Çift çeker traktörü e, tek çeker olaraktan Erzurum'dan aldık biz bu traktörü.
yetmiş dokuz model değil mi?
yetmiş dokuz model. E, seri şanzımandan geçiyor bunlar. Biz bunu çift çeker e, yurt dışından e, abilerin vasıtasıyla bunun çift çeker parçasını getirdik. E, Şeyden de Konya'dan da Ferguson'un ön diferansiyelini alaraktan e, bu traktöre komple bunu yerleştirdik yani. Uydurduk.
Tek çekerde kaç beygirdi Refik Ustam bu traktör?
Tek çekerde seksen beygir bu traktör.
seksen beygir.
seksen beygir.
E siz onda ayarlama yaptınız yani.
E, evet, bunu silindir kapaklarıyla, silindir kapaklarını değiştirdim ben.
Orijinali seksenden aşağıya diye biliyorum. Evet.
E, yani normal orijinal kapaklarından farklı bunun silindir kapakları, tamam mı?
Şu an hani kesin bir ölçüm yapmadınız ama tahminen seksen beygir civarı diyorsun.
Yok. Tabi tabi seksen beygir. Yani garantisi var yani.
Anladım. dört piston bu traktörler.
Ha benim, evet benim turbolu da doksan beygirdi.
Evet. Şimdi bu traktörü siz çift çekere çevirdiniz. Bu süreçte hani sizi en fazla zorlayan ne oldu? Hani mesela o çift çeker dingili mi oldu? Ne oldu?
En fazla beni zorlayan e, bunları arada şu ara şanzıman var. Ara şanzımanı birbirine ön başka ayrı dönüyor. Geri taraf ayrı dönüyor. Bunlara ara şanzıman yaptık e, orta yere.
Peki siz demin bana gösterdiniz de ben videosunu çekemedim. Rüzgar çok vardı. Mesela arkadaşlar traktörün benim en fazla hoşuma giden noktası şu. Hareket halindeyken çift çekere girip çıkabiliyor. Herhangi bir ses de yapmıyor.
E, şimdi ben e, bu yurt dışından gelen parçayı e, merak ettim. Şimdi gelen parçayı direkt takmadım. Bunu bir masanın üzerinde komple parçalayıp içini komple bir bir gözden gezdirdim. Yani Alman'ın nasıl bir e, sistem yaptığını bir görmek istedim. İçine bronzlu bir sistem yap, sistem yapmış.
Evet.
Bronzlu sistem yapmış. E, balatalı bir sistem yapmış. Yani yolda giderken normal bir traktörün New Holland'ları bile e, çift durmadan çift çekere takamazsınız. İlk çıkan modellerini, ama şu anki modellerini bilemiyorum. E, düğmeliymiş herhalde duyduğuma göre.
Evet, evet.
He. Bu traktörü yolda giderken çift çekere bağlayabilirsin yani.
Evet, hiç de ses yapmıyor arkadaşlar. Geçişi bile hissettirmiyor size.
Direkt hiç debriyaja basmadan direkt atabiliyorsunuz yani.
Aynen, hiç de geçişi hissetmiyor. Normalde çift çekerlerde böyle bir tık bir ses geliyor, bir atlama geliyor ya da bir durma geliyor çıkardığınız zaman. Traktörde sanki o kol boştaymış gibi oluyor ama acayip şekilde çift çekere direkt geçiyor çıkıyor yani. Çok sistemli.
Bu e, Almanya'dan gelen parça iki bin dört model e, Intrac modelleri diye geçiyor bu, tamam mı?
Evet.
iki bin dört model traktörün üzerinden söküldü bu parça.
Evet.
Almanya'da.
Bir de hava tankı falan böyle ekstra şeyler de var aynen.
Kompresör, e, ekstra şeyler taktık. Daha e, geliştireceğiz yani. Daha şu anda tam e, işten dolayı şey yapamadım yani, ilgilenemedim.
Peki sonraki modellerde de e, talebe göre ya da sizin isteğinize göre altmış iki sıfır altı ya da elli iki sıfır altı modellerini çift çekere çevirmeyi düşünüyor musunuz?
E, düşüncelerimiz var. E, şu anda ondan uğraşıyorum. E, Konya ile görüştüm. O parçayı söküp oraya gönderme gibi bir şeyim var yani. E, göndereceğim. Yapabilirse de yaptıracağım. Yaptıramazsam e, Almanya'dan getirttirmeyi deneyeceğim tekrar.
Anladım. Peki siz bu traktörü satıyorsunuz değil mi Refik Ustam?
Tabii ki.
E, o zaman ben sizin numaranızı videonun altına koyuyorum. Herhangi bir sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
Tamamdır. Arkadaşlar görüyorsunuz, Refik Ustam çok sağ olasın. Şimdi burada şu an burada dört tane traktör var garajın içinde.
Bir şey değil.
Burada da şu bahçede de var yani. Onları da çekemiyorum. Şu aşağılarda da traktör var. Yani Refik Ustam burada bayağı bir uğraşıyor bu işle. Ardahan'a gidecekmiş. Orada da e, bir kaç traktör vardı o Ardahan'da?
yirmi beş tane traktör var orada sökülüp yapılacak.
yirmi beş tane tamir edilecek traktör Ardahan'da Refik Ustam'ı bekliyor. Oraya gidecek bir ay gibi falan bir Ardahan'da hizmet verecek. Burada bir tane kabini var. Kabini restore edecek. Ee, bir tane altmış ikiliye atacakmış bu kabini. Görüyorsunuz traktör bu. Gerçekten samimiyetimle söylüyorum, ben bu traktörün e, tarla sürümüne bayıldım yani. Bu kadar seri olacağını, pratik bir şekilde manevra yapacağını hiç düşünmüyordum. Gerçekten muazzam bir serilik var traktörde ve gücü de gerçekten beklediğimizden fazla. Şöyle çekeyim size traktörü. Şu an çamurlukta oldu. Şunu yamulttuk video çekerken. Şimdi onu düzelteceğiz. Hava tankımız şurada. Hidrolik kollarımız burada. Gerçekten beklediğimden üstün bir traktör olmuş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladık.